Herkese selamlar hocamlar. Mutluyuz, sevinçliyiz. Türkiye'nin bir puan alsa bile yeteceği müsabakadan iki bir galip çıktı. Çekya'yı gene yendiği, tarihin, tarihin tekerrür ettiği bir akşamı geride bıraktık. Ee, biraz böyle acile macile gittim. Tarihin tekerrür etmesinden ziyade Cenk'in golden sonra halıda şu altımda şort varken dizlerimin üstünde bir kayışım oldu. Bacakları falan sardırdık. Allah şükür iyiyiz. Ee, bizim için gerçekçi yorumları bir kenara bıraktığımız, bazen yeri geldiği zaman da böyle duygusal olarak aha iyi gidiyoruz, Gürcistan'ı yendik, uçtuk, işte Portekiz'e kaybettik, sıçtık tarzında spekülasyonlar yok. Arda'ya sen bu vatanın evladının formasını şöyle yaparsın böyle yaparsın. Değişik bir turnuva oluyor. Tam Türkiye oluyor turnuva. Çok özlemişiz. Buralarda olmak çok güzel bizim için. Ee, genel olarak böyle topa dair yorumlar olacak, topçulara dair yorumlar olacak. Ee, ama her şeyden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutan, sürekli ihmal eden arkadaşlara e, alındığımı belirtiyorum. Vazifenizi yerine getirin. Herkes vazifesini yerine getirsin deyip maça geçelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Turnuvanın kötüyle başlayacağım. Turnuvanın en kötü takımıyız bence. Yani işin top kısmı konuşulacaksa gerçekten turnuvanın en kötü takımıyız. Modern futbol, futbol kalitesi ne yap, ne yaptığını bilme konusunda konuşuyorum. Turnuvanın en kötü takımıyız ama bir taraftan da şunu söyleyeyim. Yani diğer maçları da izliyorum. Tabii ki milli duygular. Tabii ki bizim çocuklar bir şey yapsın. Hadi oğlum hadi bastır yaparsın. Kalktı yattı. Yok kırmızı yok bilmem nesi. Abi seyir zevki. Her maç aksiyon filmi gibi. Her maç. Ya Portekiz üç sıfır yeniyor mesela bizi. Onda bile haber niteliği, sonrasında çıkan krizler, o gitsin bu gelsin, bu şerefsiz, bu Allah'ın cezası, bu şu kulübün topçusu. Yani her şeyiyle turnuvanın en kontrast yüksek takımı, ekibi biz. Tartışma kapalı bu konu. Kim ne derse desin. Bizim oynadığımız maçlar sırf biz izliyoruz ve Türk'üz diye değil. Bence yabancıların da ulan ne oluyor bu maçlarda böyle diye böyle gözünü ayırmadan baktığı maçlar olabilir. Ne olursa olsun dediğim gibi kötüyle başlayacağım dedim. Kötü olarak şunu söyleyeyim. Ya o yirminci dakikada Anthony Barak bu kırmızı işini araya sarmasa Gürcistan Portekiz'i yenmiş zaten. İzlemedim yani, sonradan özetini izledim. Büyük sıkıntı, direkt giderdik. Çekya'nın bize kaybetme şansı yok. Başka türlü. Ben size söyleyeyim. Bak maç yorumu. Münir'in sesi geliyor mu? Maç yorumları başladı, hemen geldi. Allah Allah Allah. Kulaklığımı bırak. Milli takımın galibiyetini büyük coşkuyla kutladı. Bir yorum alalım. Sevenlerimize. <laughs> Bırak beni diyor. Sevenlerimize bir yorum alalım.
Maç yorumları başladığı anda hemen zıplar. Buna alıştı bu zamanda da. Ne dedik? Kırmızı kart işini inanılmaz iyi sardı. Bak o kadar iyi sardı ki adamlar ona on bir, sanki biz on kişiymişiz gibi oynattılar bizi. İnanılmaz ne yaptığından habersiz bir milli takım. Topu yere indirip ee, bu adamlar on kişiler, biz alanları büyütürsek kapatmakta zorlanacak olan ekip onlar. Alanları büyütmek de şu demek: topu alalım, genişleyelim. Top bizdeyken genişleyelim ki topun peşinde koşma miktarı adamlar için daha fazla olsun. Az kişiler, bundan bir avantaj türetelim. E, işini asla beceremedik. Asla beceremedik. Ee, duygusal bir takımız. Tamamen duygusal bir takımız. Futbolcuların bireysel performanslarına değineceğim. Arda'ya değineceğim. Yani çocuğun üzerinde tepinmeyelim. Hocanın üstüne tepinmeyelim. Bitince oturup etraflıca konuşup eleştiririz diye zaten ilk maçtan sonra da söylemiştim. Ya bu çocuk çocuk daha yani arkadaşlar, yapmayın. Yeni reşit olmuş. Ee, kariyerinde bir sıçrama yakalamış. Tüm dünyanın e, kendisinden bahsetmesine yeni yeni alışmaya çalışan, çok büyük bir star olma potansiyeli olan ama daha potansiyeline erişmesi için önünde vakit olan bir çocuk. E, bence çok büyük de eleştirmeyeyim. Yani işte takım ne oynadı da Arda buna eşlik etsin e, argümanlarını, çünkü destekleyici bir tarafım da var düşünce olarak. Ama gerçekten Arda Güler'in e, yolu var olduğu da çok gözüküyor. Kendine e, çok yapmak istiyor, çok bir şey yapmak istiyor. Milli takımın starı olmak istiyor. Milli takım aidiyetini gözünde görüyorum çocuğun. E, ama e, futbol, futbol oynanması lazım. Zarar verdiği anlar çok fazla oldu bence. E, düzenli oynadığı sezonlardan sonra başka turnuvalarda sırtımızda başımızın üstünde taşıyacağımız, ona göre oyun ve takım kurulacak bir Arda Güler olacak muhakkak. Ama e, benim şahsi görüşüm Euro iki bin yirmi dört o turnuva değil. E, çok güzel bir gol ve aldığı bir maçla e, hatırlayacağız. Bence ama Avusturya maçında falan, Avusturya'da izleyen birisiyim. Turnuvanın kalan bracketlarını falan da konuşacağız. Twitter sekansı yaparız. Güzel. Bu açıklamalara falan yer vermiş bir tane Twitter sayfası buldum. E, oradan falan ilerler şeyleri değerlendiririz bireysel performanslardan sonra. Arda'yı böyle kapatayım. Çok fazla uzatacak bir şey yok. Spekülasyonlar falan zaten benim o tarz işlere bakış açımı biliyoruz düzenli izleyiciler. Ee, gelelim şimdi oradan Barış Alper'e. Bir Barış Alper gerçeği var arkadaşlar. Bütün Avrupa şu an Barış Alper'i kullan- konuşuyor dün akşamdan beri. Yani iyi manada söylüyorum. Neredeyse benimle yaşıt bir kardeşim. Ee, tuttuğum takımın da futbolcusu aynı zamanda. Ben bütün sene boyunca maç sonu videolarında da söyledim. Hakkı verilmeyen Galatasaray'ın en önemli futbolcusu dedim. Milli takım için çok kıymetli dedim. Modern futbol artık atletizme dayanıyor. Milli takımda İsmail Yüksek çok önemli. Ee, Barış Alper Yılmaz çok önemli dedim. Yok paşam. Bir selam ver öyle git. <laughs> Yok mu? Tamam. Arkadan şimdi görebilirsiniz, atlayacak oraya.
Salladım masaya. Gözü yerinde, adelesi dolu. Bak kuyruğu çıktı. Ondan sonracığıma ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz biraz fenotip olarak, genotip olarak şeye yatkın değiliz. Modern futbolun gerekliliklerini e, karşılayacak kadar genelde ortalama fizik kapasiteye sahip değiliz. Neden? İşte ekonomik durumumuz belli seviyede, Avrupa'dan e, gerideyiz, ekonomik olarak epey gerideyiz. E, ortalama protein tüketme konusunda sıkıntıda bir milletiz. O yüzden altyapıdan gelen çocuklarımızın A takım seviyelerine falan çıktıktan sonra, cebine para girmeye başladıktan sonra daha vakti var, daha vakti var diyoruz. Ama mesela işte başka ülkelerin futbolcuları on altı on yedi yaşlarında fizik kapasite olarak çok daha yukarılarda olabiliyor. Bizde böyle baba geldi. Anomalik seviyede adamlar çıkınca da peşine takılmamız lazım. Bunlar kim mesela? İsmail Yüksek. Yani doğuştan sporcu çocuk. Genetik yatkın var. Barış Alper Yılmaz. Yani hayvan gibi herif. İyi manada söylüyorum ikisi için de. Ya benim için de kullanılacak bir şey. Ne şöyle kullanılacak bir şey. Bir tanesi tuttuğum kulübün futbolcusu. Bir tanesi de kendim Bursalıyım. İsmail Yüksek de Bursalı. Ee, öyle bir şey var benim içinde. Bir yandan da bir mikro milliyetçilik ve mikro kulüpçülük olarak onları söyleyeyim. Bu maç üzerinde söyleyeyim. E, iyi futbol oynayamadığımız için benim turnuvada çok bir şey beklediğim, ki bu arada en çok şut pası veren oyuncular listesinde de Ferdi bütün turnuvada üçüncü, on tane e, şut pası, şut şansı yaratmış. Ama Ferdi'den çok şey bekliyorum. Ben çok beğeniyorum abi Ferdi'yi. E, gene de yüzde yüzüyle oynamaya çalıştı. Elinden geleni yaptı, onu söyleyeyim. Ama işte önünde onu e, atağa bindirme konusunda katkı verebilecek Ferdi'yi gel baba atak yapalım diyecek e, Tadiç profili bir oyuncuyla bizi izlemeye çok alıştığımız için e, Ferdi'yi hücum yollarında böyle anlar yaratıp Ferdi'ye hadi gel diyecek bir oyunumuz yok. O yüzden Ferdi benim hayalimdeki kadar parlamıyor. Bir dokuz numaramız yok. Sırtı dönük ona topu verip topsuz bir şeylere, bir koşuya başlayıp e, vitesi bir iki, iki üç, üç dört yapıp devam edip önüne top isteyecek şeyleri yok. E, birebir oynamaya çalıştığı anlar çok oldu. E, denedi, herkes elinden geleni denedi. Ama ne olursa olsun ben, yani yüzde yüz kararımın ve e, oyundan gördüğüm şeyin arkasındayım. Eğer ki bu adamlar on bire on bir kalsalardı e, dördüncü olabilirdi Türkiye. Bu gerçekle yüzleşmek lazım. Fazla yükselmemek lazım. Yine Gürcistan maçından sonra söyledim. Biz çok dipte yaşıyoruz sevinçlerimizi. Mutluluklarımızı da çok yukarıda yaşıyoruz. Gürcistan'ı yendik diye şampiyon olmadık. Portekiz'de kaybettik. E, tamam kötü kaybettik ama yani iyi oynayıp kaybetsek de şey buruk bir tat kalacaktı bu sefer de. E, çok kötü oynayıp kaybettik. Evet, bu kadar kötü olmaması lazım. Zaten az maç var. Bu böyle bir görüntü vermemesi lazım bir takımın. Hepsine eyvallah. Ama birilerinin üstüne tepinmek için bir, bir projenin tamamlanmasını e, bekleyen tarafta olmayı ben tercih ediyorum. Bekleyip göreceğiz. Heyecan verici çocuklar var. Bu kadar yüksekte ve dipte duyguların yaşanmasını da anlayabiliyorum. Çünkü Türkiye'deki genel kamuoyunun hakikaten mutlu olmak için tutunacağı çok az şey var.
Yani hayattır, hayatlarımızda çok az şey yolunda gidiyor. Ekonomik olarak işte her şeye zamlar geliyor, bilmem ne oluyor. Geçim derdi, kiralar yüksek. Herkesin ulan hadi şu çocuklar bir şey yapsın da onların mutluluğunun trenine katılalım, biz de mutlu olalım dediği, öyle baktığı bir şey milli takım. Bunu anlıyorum. O yüzden işler yolunda gitmeyince niye böyle ya uf deyip sorumlu arayıp onu suçlayıp üzerinde tepinmemiz bu yüzden diye düşünüyorum. Ayrıca da şunu söyleyeceğim. Yani ben bu çocuklara ekstra saygı gösteriyorum. Ay ekstra saygı duyuyorum. Başardıkları her şeyde. Yani emek verdiğini gördüğüm her şeyde emeklerine ekstra saygı duyuyorum. Çünkü bizim kamuoyumuzun önünde iyi bir şey için mücadele vermek çok zor. Çünkü o adam kendi kafasında elinden geleni yaptığını biliyor. Olmuyor mesela. Bir şey olmuyor. Şanssızlık oluyor. O gün gününde olmuyor. Top biraz fazla yuvarlanıyor. Attığı pas aslında iyi düşünüyor. Yerine gitmiyor. Affedersiniz, sosyal medyada itin götüne sokup çıkartıyoruz hepsini. Neden? Çünkü başka kulübün oyuncusu. Ee, işte çünkü Ahmet Altıntop'u sevmiyoruz. İşte Mehmet Büyükekşi var, o öyle oluyor. Montella yerine Türk oyuncu. Ya bunlar başlıyor direkt. Aslında hiç alakası yok. O çocuk o pası iyi atsa en iyi hoca Montella. En iyi federasyon Futbol Federasyonu, Türkiye Futbol Federasyonu. Bu hiçbir zaman olmayacak da egzajere ediyorum. İşte en iyi futbolcular bizim futbolcular, Euro bizim. Yani Euro bizim mesela. Çekya'yı kazandık ya, Euro bizim oldu direkt. Ee, diyelim o sırada bracket'a gelelim. Maçla alakalı görüşlerim bu şekilde. Ya bu bireysel performanslara şunu falan söyleyeceğim. Sonunda ya bizim ne kadar kaos bir top oynadığımızı şöyle hayal edin zaten. üç tane geçiş hücumu yakalar mıyız acaba hücumlarını Samet Akaydın en önde sürüklüyor falan. bir bir yeterken sana bir bir de stoperin mevki bırakıp gidiyor falan. İnanılmaz bir şey. Ee, bulduğum sayfa önümde açık ama ondan önce bracket'a bakacağız. Bracket'a bakalım. Hemen şöyle desktop yapıyorum. Hemen. Aa, kameramdan dolayı şey gözükmüyor. Tamam, o sol alttakileri söyleyeceğim. Sol alttakileri söyleyeceğim. Şöyle yapayım ya da. Ama böyle de çok yakın oldu. Hiç gereği olan bir şey yok değil. Tamam dur. Geri küçültelim. Kendi kameramı ne yapabilirim? Kendi kameramı küçülteyim. Tamam, birazdan Twitter'a geçince geri büyütürüz. Çok küçük oldu böyle de. Farkındayım ama stres, sakın stres yapma. Şimdi yazılar gözüküyor mu? Şöyle bir gözüyle kontrol. Yazılar gözüküyor. Tamam, gayet iyi. Şimdi ikinci olmak çok önemliydi. Neden çok önemli? Bak mouse gözüküyor mu baba? Gözüküyor. Sol taraf cendere. Bu sol taraf cendere. Bir yapamasan, bir yapamasan, ikincilik işini bir beceremesen, hoppa cuppa, sana oradan inanılmaz saçma bir şaka geliyor. Gürcistan muhabbetinden dolayı zaten ikincilik o kadar şey değildi. Beraberlikte falan da biz ikinciye devam ediyorduk da. Ee, Oradan devam etsen İspanya'nın karşısına geliyorsun. Eyvah eyvah. Hadi diyelim ki Ya Rabbel Alemin yardımcı oldu. İspanya sana tıkandı. Morata baba kabızlık tuttu. Çıkmıyor. Gol çıkmıyor. Penaltılara kaldı. İki tarafa gitti geldi. Bilmem ne oldu. İspanya baba karşıdan ya Almanya gelecek ya Danimarka gelecek. yüzde doksan Almanya gelecek. Yani Danimarka sıkı takım falan ama gol yollarında hakikaten sıkıntı yaşıyorlar. Ön tarafları formda olmasına rağmen. Ee, e tamam baba eyvah dedin. Çeyrek final muhabbetine bir çıktın karşına. İspanya'yı yemişsin bir şekilde. Tak Almanya geliyor. Büyük sıkıntı. Ondan sonra hadi diyelim. Hadi diyelim. Almanya da tutuldu. Füllkrug baba hadi baba. Havertz baba zaten at, attı atmadı belli değil. Musiala sakat, kart cezalısı. Bir önceki turda kan gövdeyi götürmüş olsun Almanya Danimarka maçında. üç tane kilit oyuncu yok. İlkay babanın kasıkta çekme var. Ya baba bitmiyor bu arada. Yedekte falan da inanılmaz bir top. Sane falan gene bildiğiniz gibi. Çıkmıyor gol falan. Hadi Almanya'yı da yedin. Aşağıdan Portekiz, Slovenya'dan Portekiz geldi. yüzde doksan dokuz. Fransa Belçika'dan, yani ikisi de hiçbir şey oynamayan bir ekip. Topçuları daha iyi olan ekip Fransa. Fransa geldi. E Fransa Portekiz'in bir tanesi gelecek. İkisi de gelebilir bence. O eşleşmeden mesela Fransa garanti çıkar diyorum. Facia top oynuyor Fransa. Ee, Mbappe maçın yarısında burnunu falan tutuyor. İyi durumda görmedim Mbappe'yi de. Buradan da hadi diyelim geldi. Bu, düşünsene şuradan yani çeyrek finalde Almanya ile İspanya'yı yiyip gelmişsin. Çeyrek finalden çıkmışsın. Yarı finalde Portekiz'i falan. Ya baba yapma baba. Karşı taraftan da elini kolunu sallaya sallaya Kane baba geliyor. Ya gözünü seveyim. Hiç gereği yoktu. İkincilik ilaç oldu. İlaç. Ama ne olursa olsun <laughs> ya bir yandan da benim realist tarafımı düzenli izleyenler bilecektir. Ya ölümüne Türkiye. Avusturyalıları inşallah karga tulumba turnuva dışına iteriz ama e, benim en beğendiğim takım. Benim en beğendiğim takım. O yüzden e, ya Mart'ta altı altılar falan da değil. Sırf Euro iki bin yirmi dört için hiç düzenli izlemeyenler varsa o burada izleyenler de görecektir. Sırf Euro iki bin yirmi dört için bile bir yerlerde adamlar. Avusturya Türkiye o yüzden sıkıntılı abi. Avusturya Türkiye benim şahsi görüşüm. Bence eleme şansımız yok. Avusturya'nın gol yollarında tıkanmasını umut edip e, sıkı bir top oynamamız lazım. Avusturya inanılmaz iyi önde basan bir takım. Avusturya inanılmaz organize bir takım. Avusturya fizik kapasitesi çok yüksek bir takım. Yani Çekya bizi ne hale soktuysa yüzde yüz sokacaklar bizi o hallere. Gerçekten sıkıntılı bir takım. Çabuk oynayan bir takım. Grupça organize şekilde hareket etmeyi bilen bir takım. Birkaç tane bence birkaç tane defoları var. Ee, bir de Wimmer falan cezalı. Aslında bayağı süre vermişti hocaları da. E, Rangnick Hoca. Ee, ama böyle işte çok kilit bir eksik mi? Onun yerine ikame edebilirler mi? Edebilirler. Çünkü adamların bir planı var. O plan, hatta maç maç planlar bazen değişiyor. O plana uygun bir on bir yapıp tamam sen şimdi bu maçta biz bunu oynayacağız, sen de girip şunu yapacaksın tarzı. Hakikaten bir böyle nasıl diyeyim holding gibi çalışıyorlar. Ne yapacaklarını bilen planlı bir ekip görüntüsü veriyorlar. Sıkı takımlar. Ee, Bilmiyorum ne yapacağız. Yani benim şimdiden söyleyeyim, bir maç önü videosu çekmeyi düşünmüyorum. Zaten izlendiği de yok da. Tarihe not düşelim. Bir turnuva yaşadık. Tarihe not düşelim. Ee, ben sadece şunu söyleyeceğim. Pasla bu presi kıramayız. Ama önde bir tane santrfor koyalım da bize topu tutsun. Kanattaki uçurtmalarımıza zaman sağlasın işi içinde Cenk Tosun'un hiç hali yok gibi. O yüzden bilmiyorum ne olacak. Yani Bertu ile Semih falan var yedekte. Onlardan da bir yol olacağı yok bence. Bir yol olacağı olsa olsa mesela Çekya maçında falan ben bir Semih bekledim. Çünkü ben hakikaten kulüp sezonlar devam ederken dişe doğru bütün maçları seyrettim. Beşiktaş falan da dahil sezonu nasıl kapattıkları aklımda kalsın iyice diye. Bir ara bir sıkılıp Beşiktaş'ı bırakmıştım. Ne yalan söyleyeyim, Anadolu maçları daha ilgimi çekiyordu. Ama hakikaten Cenk'i falan. Ya Cenk Baba topu bırakmış, yürümeye hali yok. Kafada iki buçuk kilo topik geziniyor sahada tarzı girdi. Ya foul alayım da takımı rahatlatayım için o kadar inanmış ki aksine daha çok top kaybına sebep oldu ilk girdikten sonraki birkaç dakika içerisinde. Ne olursa olsun çok güzel bir gol attı. Ee, artık Çekya hakikaten işte mazotun dibini sıyırıyordu. Savruk şekilde iki defa geri döndüler. Bir tanesinde bir şey, çık bir şey çıkmadı. Barış Alper yaydan tut, tut tercihi kullandı. Ee, ondan sonraki pozisyonda da top Cenk'te kaldı. O da fizik, yani o da son mazotun dibini kullanıyor. Zaten on dakikalık topçu. Güzel bir vuruşla bitirdi ama ben Avusturya'yı Türkiye'nin yüzdesel olarak böyle bir şey verecek olsam yüzde seksen Avusturya Türkiye'yi eler bir görüntüsü var diye söyleyeyim. Ama ne olursa olsun Türkiye'nin Çekya'yı, biz gazla çalışan bir milletiz. Çekya'yı yenerek üçüncülük, beraberlikle ikincilik falan muhabbetlerine hiç o toplara girmeden Çekya'yı yendik ve buradayız. Son on altıdayız. Mentalitesi bizi e, etkileyecektir diye düşünüyorum. E, önemli olacaktır diye düşünüyorum. Galibiyetle geliyor olmak da çok kıymetli. İnşallah bu çocuklar başarır. Bir böyle kazara Avusturya'yı, kazar, ben, ben böyle, ben böyle görüyorum. Kazara Avusturya'yı yersek Romanya Hollanda mesela çok mu zor abi? Avusturya ikisinden de iyi takım. Ben size söyleyeyim. Ya Avusturya ikisinden de iyi takım. Romanya Hollanda maçından çıkan adamı çeyrek finalde yiyemez der misiniz ondan sonra? Ben demem. Bak son on altıyı geç. Son on altıyı geç. Çeyrek finalden yarı finale kesin atarsın kendini. Buna inan. Çeyrek final bir gaz bizim çocuklar. Haydi ya. Hadi oğlum yapacağız. Sarı kartlar geri dönüyor. Hakan falan geri gelecek. Ama Avusturya maçı çok zor. Onu söyleyeyim. Yani ne olursa olsun Avusturya maçı çok zor. Bak harbi diyorum, şuradan son on altı turundan çıktın, İngiltere, İtalya aşağıda birbirini doğuracak zaten. Bir tanesiyle oynayacaksın. Vallahi yarı final yaparsın. Yarı finalde o saatten sonra da her şey doksan dakika. Bizim takım kötü organize değil falan, toplarına hiç girmeyeceğiz. Bir yağmur çamur bir destek. Ne çıkarsa çıkacak. Bu çocuklar son on altıda geçerse ekstra başarılı zaten. Gruptan çıkarsa benim için okey demiştim ben. Gerçekten çünkü çok kötü gözüküyorduk. Çekya'da biz hakikaten on bir on bir kalsak bak biz dördüncüydük. Bunu kafanıza sokun. on bir on bir o öbür maçın sonucunda bildiğimiz için konuşuyorum. Biz dördüncüydük. Tartışmaya kapalı yani bu. Bu adamlar bizi on kişi olmayacak hallere soktular. Gerçek diyorum. Yani çaresiz terleyerek bitirdik maçı.
Of çok heyecanlandım ya böyle bir ihtimal de olmasından. Bak Avusturya'yı bir yersek var ya, o zaman seyret beni. Bak yemin ederim şu bak yeri takla atarım burada, kafayı yerim. Bak müthiş olur, müthiş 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 müthiş. Gelelim Twitter'a. Bas Spor'u buldum. Kendimi tekrar çok azıcık büyüteyim. Şöyle. İyi. Bas Spor'u buldum. Bayağı şeye e, ne denir ona vermişler. Her şeye yer vermişler. Ba- yoğun bir spor sayfası. Birinin fonlu sayfasıdır falan bilmem nesidir. Bak ben bilmiyorum. Uyarırsınız beni. Gelelim. Neler paylaşılmış. Maçın adamı Barış Alper Yılmaz. Bay. İnanılmaz bir adam. Sağ kanada geçtiği anda hakikaten şey seviyesine çıkıyor bir anda. Yani mesela T F F ikinci lig uğraşan eden fizik kapasitesi yüksek kötü santrfordan Premier Lig Crystal Palace sağ beki. Tık bak buraya direkt tık yükseliyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir herif. Çok beğeniyorum. Bu videoların oynaması bize sıkıntı olur mu? Tartışmalar konusu. Böyle bak bu şu an aklıma geldi büyük sıkıntı. Bunları ele, elese miydim tek tek acaba diye düşünüyorum. Ne demiş Cenk Tosun? Bu mutluluğu anlatmak hiç kolay değil demiş. Cenk Baba'ya da helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Bak tık diye bir kere baktı açı yok. Bir kere baktı açı yok. Tık tık. Üçüncü de uzak direğe tık diye koydu. Müthiş. Ama Hakan Çalhanoğlu'nun gol. Bak konuşmadığım gol. Dünya üzerinde o kadar net bir şekilde onu yapabilecek top sayısı gerçekten az. Ayak içiyle vurayım desen bir adım daha atman lazım. Çünkü topun biraz soluna geçmesi lazım. Dümdürek topunun içiyle vuramayacağı için ayak iç üst yapıştırmak için bir zıplayıp sola geçecek. Ufak ayağa kaysa dengesi bozulsa uzak direğe koyamayabilirsin. Hiç o topa girmedi. Destek ayağını yere şöyle şık diye sabitledi. Sağ dış çok güzel gol. Müthiş gol bak. Türkiye milli takımının golleri müthiş. Cenk Tosun'un attığı gol, Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gol kolay gözüküyor olabilir. Ama onda da güzel bir santrfor var Cenk Tosun'unkinde. Tık tık iki kere dokunuş uzak direğe ayak içi plase. Ee, ama bir yandan da yani söyleyeyim Hakan Çalhanoğlu'nun Hakan Çalhanoğlu'nun attığı gol bayağı bir gol. Arda'nın attığı gol bayağı bir gol. Gol. Mert Müldür'ün attığı gol bayağı bir gol. E beş tane gol attık zaten. üç tanesi çok iyi. Bunlar yeter. Yeter, yüzde altmış çok iyi. İyi bir yüzde. İyi bir yüzde. İrfan Can Kahveci ile Barış Alper Yılmaz izledik bunu, birbirlerini kovaladıkları sahne. Bu taraftar çekimi, bundan bir şey olmaz herhalde. Sesi kapatalım. Gene de müzik falan vardır. Sıkıntı yaşamayalım. Abi işte bunlar maalesef budur ya. Budur. Avusturya'ya karşı hazırlık maçındaki skorun rövanşını alacağız demiş Mert Müldür. Bu çok riskli bir kafa. Onu bir söyleyeyim. Avusturya bize kazara altı tane atmadı. Avusturya kazara şu an Euro'nun çok beğenilen takımı değil. Sadece ben değil yani. Çok izleyen herkes beğenmiştir diye düşünüyorum. Hollanda'ya falan karşı oynadıkları top bayağı bir top. Ee, gruplarda oynadıkları maçlar, Hollanda maçından önceki iki maçları bayağı bir maç. Çünkü yani Fransa'yı falan da olmayacak hallere soktular. Yenebilirlerdi Fransa'yı. Onu size söyleyeyim.
Ee, ama bu kafa şey bir kafa. Çünkü bak bu kafaya giren adamdaki, ben size şey söyleyeyim. Mert Müldür'ün dediği bu Avusturya'ya karşı hazırlık maçındaki skorun rövanşını almak istiyoruz muhabbeti var ya. Bak bu kafa çok tehlikeli kafa dememin sebebi şu. İnsanda böyle travma tetikleyicileri olur ya psikolojik olarak. Diyelim ki sen ıslandın. Ulan bunlar bize altı yaptı ama o zaman şöyleydi böyleydi biz hazır değildik diye düşünerek maça gidiyorsun. Tak diye hata oluyor, bir şey oluyor. Dakika on beşte sana bir sıfır yapıyor Avusturya. Direkt kafada tetiklemeler, tamam mı? Ben sana söyleyeyim. Direkt direkt direkt. Zaten kırılganız. Çekya bile bize bir gol attı, eyvah oldu. Bütün topçuların suratı düştü. Bu kafa kötü. Bu kafa gerçekten kötü. Herhangi bir takımmış gibi hazırlanması lazım. Mart'ta Avusturya ile maç oynanmamış gibi hazırlanması lazım. Tamam, biraz ekstra motivasyon güzeldir. Ama kontrolü kaybedecek bir yer gelirse bu hakikaten bir gol yersin üç olur. Bak demişti dersiniz. Çok tehlikeli bu. Ben size söyleyeyim. İsmail Yüksek çok iyi bir takımız. İsmail'im seni de severim ama. Çok iyi çocuklarsınız ama çok iyi bir takım değiliz. Ben naçizane fikrim bu. Hak ettiğimizi yaşıyoruz diye düşünüyorum. Herkes hak ettiğini yaşar bu hayatta. Buna tamam. En başından beri bunu hak ediyordu bu takım. Gruptan çıktığımız için mutluyuz. Artık yarın itibaren Avusturya maçına odaklanmalıyız. Artık hedefimiz Avusturya elemek. Bu. Bu kadar. Ama bu Mart topuna falan girmediysen açıklama budur. Ne oldu bir anda? Vincenzo Montella hocaların hocası oldu. Sen bu vatanın evladının elinden formayı almak ha. E yiyordunuz hocayı. Yiyordunuz hocayı abi. Neredesiniz? Sen bu vatanın çocuğunun elinden sarı bip almak ha. Milli takımın hocası değil. Söyleyeyim. Ama bu turnuvada bu adam var. Destekleyeceğiz. Bittikten sonra ipini çeker gönderirsin. Başka bir şey. Ama eğer bak Portekiz'den hiçbir şey yapmadan kaybetmek mi? Semih Kılıçsoy mu oynamıyor? Arda'dan bip almak mı? Bunların üstüne tepinmeyin. Kötü takımız. Bunu eleştirin. Oyuncu tercihlerini eleştirin. Ama magazin işini, hocanın üstüne tepinme işini azaltın. Fatih Terim olsa hocan, atıyorum Sergen Yalçın olsa böyle bu toplara girebilecek misin? Yabancı hoca arkasında da kimse yok. Hamit var, Hamit'i de zaten sevmiyoruz. Ezelim. Bas baba bunları. Yapmayın bu işleri, yapmayın. Linç kültürü başka bir seviyede bizde, bu yapmayın. İyi değil. Adam gibi adam geldi. Barış Alper Yılmaz maçın oyuncusu. Çok şey beklediğimizi Euro'dan önce de söyledim. Çok şey bekliyoruz ama bir dokuz numarayla başka bir şey olurmuş hakikaten Türkiye milli takımı. İyi bir dokuz numaramız olsaymış. Belki oyun kurgum bile değişecek, başka bir şey olacak. Ha Montella hocam oynatırım, orası da ayrı yani. Bu santrforsuz dizilişlere gereğinden fazla inanan bir adam. Bilmiyorum ya. İçimde çok ukde mesela. Çok eksikli gedikli bir takımız. Ne olursa olsun bak buna inanın. Çünkü mesela Ferdi bugün kasık çekti mesela, sol bek sıkıntı. Kaan Ayhan bugün sakatlandı, orta saha rotasyon sıkıntı. Salih Özcan, Orkun falan bunlarla bir şey olmaz yani. İyi durumda değiller. Kötü topçular, kötü çocuklar değiller ama bunlarla bir şey olmaz yani. Kanat rotasyonumuz iyi. Gerçekten iyi. İrfan sakat olmasa mesela ikişer ikişer dolu dolu babalar var. Ee, Keremler, Barışlar, Kenanlar, Keremler.
Efendime söyleyeyim. Semih Kılıçsoy atsan oynar. Gerekirse oynar. Ee, Arda'yı sağda oynatıyor. İrfan Can Kahveci var. Ya gerçekten bayağı böyle yaratıcı hücum oyuncusu. Santrfor olmayan forvetler konusunda iyiyiz. Ama gedikli bir kadroyuz yani. Bu da bir gerçek. E, stoperlerimiz tanınmayacak halde yani sene boyunca full Abdülkerim olur. Yanına kim formdaysa o an o olur düşünülüyordu. Bugün kötü diye kesik yedi Abdülkerim. Bunu unutmayın. Fatih Terim biz buna layığız demiş. Fatih Hocam ne alaka mesela? Türk milletimiz için çok mutluyum. En Türk adam Montella. Bu saatten sonra kim gelirse gelsin. Vincenzo Montella. At başlığı ya. Bak videonun başlığını bu yapacağım. Buraya kadar izleyen var mı olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama şu şundan sonra karar verdim. Ee, daha da fazla çok okumaya gerek yok. Genelde bu minvalde gidiyordur diye düşünüyorum. Açıklamaları burada da kapatalım. Vincenzo Montella bu saatten sonra kim gelirse gelsin. Bu şey demek yani biz misyonumuzu tamamladık. Bundan sonra elimizden geleni yapacağız. Maç maç bakıyoruz. Elenirsek hayırlısı olsun. Elenmezsek de bir sonraki maça bir sonraki maça devam edeceğiz açıklaması bu. Ee, yapacak bir şey yok. Yani biraz da biraz da gerçekçi buldum Montella'yı. Ben de biraz böyle düşünüyorum. Bu saatten sonra kim gelirse gelsin bizden iyi takım olacak arkadaşlar. Bunu kafanıza sokun. Ee, ama bizden iyi takımları eleyemeyiz diye bir şey yok. Bizden iyi takımları elemeye çalışacağız. İnşallah yapar bu çocuklar bunu. Sonuna kadar destek, tam destek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.